Evet, bir polinom şununla tam bölünüyorsa, şu polinom şu n'inci kuvvetle tam bölünüyorsa ben şunu yazabilirim kardeşim. Px eşittir ax artı b üzeri n, bir tane bölüm, kalan 0. Şu şöyle yazılsaydı, ax artı b ile tam bölünüyor olsaydı bunu yazardım. Yani şurada x yerine eksi b bölü a yazınca sıfırlanıyor. Burada da eksi b bölü a yazınca sıfırlanıyor. Buradaki demek istediği bu. Fakat şuradaki n'in farkı olması gerekiyor. O fark da şuradan kaynaklanıyor. Gerçekten p'yi bölen o eksi b bölü a kökü sıfırlayan kök birinci türev polinomunu da, ikinci türev polinomunu da, üçüncü türevini de ve n-1. Türeve kadar n'den bir düşük olacak. N'den bir düşük olan n-1. Türeve kadar hepsini tam böler. Bu bir teoremdir aslında. Dolayısıyla buna dikkat etmem gerekiyor. Yani normalde n'inci kuvvetten veriliyorsa bu kök n-1'e kadar türevlerini alacağım px'in. Onların her birini de ayrı ayrı tam bölecek ax artı b. Her birinin de içine eksi b bölü a yazdığımda sıfırlanacak. Türev alma da derece düşürmektir. Türev alma derece düşürmektir. Şu yukarıdaki n başa çarpan iner. X'in üstünü bir azalttım. Şuradaki n-1 başa çarpan iner. X'in üstünü bir azalttım gibi devam edecek. Ne diyorsun ya? Ne diyorum? Şunu diyorum. Mesela şunun türevlerini alayım. 4x küp. Birinci türevi 3 başa çarpan iner, üst bir azalır. İkinci türevi oradaki 2 başa çarpan iner, üst bir azalır. Üçüncü türevi oradaki 1 başa çarpan iner, üst bir azalır. Gerçekten bunun eşiti 12x kare, bunun eşiti 24x. Bunun eşiti 24. Son olarak dördüncü türev böyle yazılır. Sabitin türevi 24 sabit sayı 0 gibi türev derece düşürmektir şimdilik. Örneklerle devam edelim. Gene hızlı gittik. Geri gelelim. Gerçekten burada türev alma işlemi yapıyorum. Yapmışız bir tane. X üzeri 4'ün türevi 4x küptür. Üst başa geldi. Eksi 3x karenin türevi eksi 3 çarpı 2 çarpı x'tir. 5x'in türevi 5'tir. Çünkü x'in üstünde 1 var. Sabitin türevi 0'dır. Yani 4x küp eksi 6x artı 5. 4x küpün türevini alıyorum. 3 başa çarpan iner. 2'ye indi x'in kübü. Eksi 6x'in üstünde 1 vardı. 6 kere 1 6 oldu. Sabit sayı 5'in türevi 0 oldu. Yani bu 12x kare eksi 6'ya indi. Şimdi bunun türevini alsam 12'nin yanına 2 çarpan iner. Sabitin türevi 0. 24x işte burada. 24x'in x'in üstünde 1 var. 24 kere 1 aslında bu 24 kere 1 çarpı x üzeri 0. Yani 24 sabit sayıya geldi. Sabitin türevi de her zaman 0'dır. Türevin polinomla biraz böyle bir ilişkisi var. Hemen bir tane soru çözmeye çalışalım. Burada bu polinom x eksi 2'nin karesiyle tam bölünüyor.
Karesiyle tam bölünüyorsa bir bölüm var. Şu kalan 0. Bir kere bunu yazarım. Yani px eşittir şu. Gerçekten şunun içine sen p2 yazsan 0 çıkacak. İşte şu 2'nin bir manası. Birinci türev. Gene aynı değeri yazsam 0. Benim için önemli olan şu iki tane bilgi. Bir P2'yi bir de P üssü 2'yi yazacağım. Buradaki derece 3 olsaydı ikinci türevinde de 2'yi yazacaktım. Buradaki derece 10 olsaydı 2 yerine 9. dereceye kadar türevleri alıp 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 x'ler yerine 2 yazınca 0 eşitleyecektim. Ama bizim için P2 0 değeri gözüküyor buradan P2'nin 0 olacağı. Bir de türevde P2 0 olacak. Ben hemen türevini alıyorum. Üst başa çarpan geliyor, üst bir azalıyor. X küpün türevini aldım. 3x kare. X karenin türevi üst başa çarpan gelir, üst bir azalır. X karenin türevi 2x. Ax'in türevi a. Sabitin türevi 0. Şu türevi yakaladım. 2 yazınca sıfırlanacaktır. 2 yazıyorum. 3 kere 4. 2 kere 2. A, a eksi 16 demek ki. A eşittir. Eksi 16. Bir de 2 nereye sıfırlıyordu? Şuradan. Şuradan kendisini. Yani buraya P2 yazalım. 2'nin kübünü yazdım. 2'nin karesini yazdım. 2 kere A artı B sıfırlanacak. Bunu eksi 16 bulmuştum. Burası 8, 4, 12, eksi 16'nın 2 katı. Eksi 32 artı B 0, B de 20. Ha, B 20. A eksi 16. A eksi 16, B 20. Çarp gel. Eksi 320 olarak bulursun. Umarım dilimiz döndüğünce anlatabilmişizdir. Bir tane daha soru. Hızlı gittik. X eksi 2'nin karesiyle tam bölünüyor. Gene aynı numara var. Px'i alacağım. Polinomumuz kim? Şuna bölüyorum. Şöyle tam bölünüyor. Kalan 0. Gerçekten P2 0 mı burada? Gerçekten P2 0. Hemen şu üst ikinci derece olduğu için onun bir azı olan birinci derece türeve kadar geleceğim. Bunu da bulacağım. P2'yi 0 yapsam ben şuradan. P2'yi 0 yapsam 3n çarpı 2'nin kübü. 2'nin kübü 8. 2'nin küpüsü 8. 8'in 3 katı 24. 2 ile 2'yi çarp 4. Artı 12 0. Artı 12 eşittir 0. Her tarafı 4'e böl. 6n eksi m artı 2 0. Böyle bir şey var mı? 6n eksi m yok. Demek ki ben şuradan hareket etmem işe yaramıyor. Şuradaki türev polinomuna bakmam lazım. Biz hemen bunun türevini alalım. Türevini alıyorum. X küpün türevi 3 başa çarpan gelir. 9nx kare olur. Eksi. X'in türevi 1'dir. 2m olur. Şimdi bu türev polinomuna 2 yazıyorum.
Türev polinomunu 2 yazıyorum. 9 kere 4. 36n eksi 2m eşittir 0 oluyor. 36n eksi 2m yani 18n eşittir m şekline gelecek. Yok o değil, pardon, düzeltiyoruz. Şu. 18n cevap C seçeneği olacak. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. En az birinci dereceden iki polinomun çarpımı biçimde yazılamayan ve sabit olmayan polinomlara indirgenemeyen polinom denir. Baş katsayısı 1 olan indirgenemeyen polinoma asal polinom denir. Bu tabirleri ezbere bilmek gerekiyor, kafaya yazmak gerekiyor. Mesela dikkat edersek örneğin demişiz zaten Px'i vermişiz, Qx'i vermişiz. Polinomları indirgenemeyen polinomdur. Bunlar çarpanlarına ayrılamıyorlar daha. Bunlar daha çarpanlarına ayrılamıyor. Ama buradaki x karenin en yüksek dereceli terimin önünde 2 var. En yüksek derece x üzeri 1 önünde 3 var. Onlar 1 olmadığından bunlar asal polinom değil. Mesela şu aşağıdaki örneklerde şu da çarpanlara, bu da çarpanlara ayrılamıyor. Ve x karenin önünde 1 var, x'in önünde 1 var. Bunlar ayrıca asal polinom olarak adlandırılıyor. İndirgenemeyen polinomun özel bir hali asal polinom. Özel hal yüksek derecenin x'in önünde 1 olması. X karenin önünde 1 olması. Hemen bir tane örnek. Hangisi asal polinom? Bir kere şunlar çarpanlara ayrılıyor. Mesela şu x çarpı x kare eksi 4'ten bu asal polinom olamaz. Çarpanlara ayrılıyor. Bu olamaz. Bu da çarpanlara ayrıldığında eksi 2 artı 1 x'e x çapraz çarpınca ortadakini veriyor. Bu da asal polinom olamaz. İki asal polinomun çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Bu da asal polinom olamaz. Bu da çarpanlara ayrıldığında ortadakini veriyor. İki asal polinomun çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Kendisi asal polinom olamaz. Şu çarpanlara ayrılamıyor. Ne oluyor? Evet. Bu da çarpanlara ayrılamıyor. Bu indirgenemeyen bir polinomdur. A seçeneğinde verdiği çarpanlara ayrılamıyor. Bu da indirgenemeyen bir polinomdur. Fakat bunun baş katsayısı 2 olduğundan bu asal olamaz. Bunun baş katsayısı 1 olduğundan bu asal polinomdur. Cevap D seçeneği. Hem çarpanlara ayrılamayacak hem de baş katsayı 1 olacak. O asal polinom.